Sevgili oyun severler, Özgece Oyun'un pek bir değerli takipçileri merhaba. Ağustos ayının son haftası dünyada oyun piyasası ile ilgili kim varsa, meraklısı, satıcısı, geliştiricisi, yayıncısı, kim varsa hepsinin beklediği bir organizasyon gerçekleşti. Neydi bu Gamescom 2021 organizasyonu? Pandemi sebebiyle online olarak gerçekleştirilen organizasyonda 25-27 Ağustos 2021 tarihleri arasında 3 gün boyunca 100'ü aşkın oyun tanıtıldı. Ben dahil bir sürü oyun sever bu tanıtımı online olarak izleme fırsatı buldu. Ama izleyemeyenler ya da izleyip de özet olarak tanıtılan oyunları görmek isteyenler için bir video serisi hazırlamaya karar verdim. Gamescom 2021 için hazırlayacağımız video serilerinin ilkinde şimdiye kadar henüz çıkmamış olan oyunlardan 20 tanesini bulacaksınız. Hadi başlayalım. New World. Hatırlarsanız bu oyundan 2021'in Ağustos-Eylül aylarında çıkacak olan oyunlar videomda bahsetmiştim.
The stories you've heard,
Linkini bir yerlere bırakırım seyretmek isteyenler için.
they don't tell the whole truth.
Amazon Games'in geliştirici ve yayıncılığını üstlendiği oyundan çok da yenilikçi olmayan, hikayede de çok özgün olduğunu düşünmediğim ve beklemediğim online açık dünya RPG oyunu olarak bahsetmiştim.
The island is indeed a place of legend.
Hala da aynı fikirdeyim. Ama ilerleyen videolarda da göreceksiniz, çıkmayı bekleyen çok fazla benzer oyun Gamescom 2021'de tanıtıldı.
And vast riches as well.
O yüzden bu konudaki fikrim şuna evrildi.
But many who sought to claim them have simply vanished without a trace.
Tamam, çok alışılmış bir oyun ama en azından alışılmışların en iyilerinden biri olabilir. 28 Eylül'de çıkıyor. Online severler oynayabilir. Halo Infinite. Bu oyuna Halo 6 da diyebiliriz. Aslında tüm Halo serisi içerisindeki ara oyunlar da dahil yanılmıyorsam 16. oyun olacak. Yine 343 geliştiriyor, Microsoft dağıtımını üstlenmiş. Hem hikaye modu hem de online olarak oynanabilecek. Oyun severler eşli oynanışı da bekliyorlar ama eşli oynanış modunun oyunun piyasaya çıkış tarihinden birkaç ay sonra devreye girebileceği hali hazırda açıklanmış durumda. Oyuncuların kendi haritalarını düzenleyip diğer oyuncularla paylaştıkları Forge modu da eşli moddan da birkaç ay sonra çıkacakmış. 6. ayda mı ne? Öyle bir şey. Hikaye modunda Halo 5 Guardians oyunundan tanıdık bir yüz olan Master Chief'i canlandıracağız. Hikaye bitti mi sanmıştınız? Hayır. Aynen devam. Her anlamda aynen devam. Klasik Halo, grafikler geliştirilmiş olsa da aynı birinci şahıs nişancı oyunu. Ne kadar geliştirildi artık 8 Aralık 2021'de hep birlikte göreceğiz. Ha, online modunun ücretsiz oynanacağını da ekleyelim. The Outlast Trials. Assassin's Creed, Prince of Persia ve Uncharted gibi oyun serilerinin geliştiricisi olan ekipte yer alan Philip Morin ve David Chateauneuf tarafından kurulmuş olan Red Barrels'ın geliştirdiği ve yayınladığı Outlast serisinin sonraki oyunu. Bu adamların işi bu zaten. Korku temalı birinci şahıs aksiyon oyunu olan Outlast'ı geliştirmek ve yayınlamak. Yani şimdilik. Bunu da iyi yapıyorlar. Outlast bir klasik olma yolunda ilerlemekte.
Benim kalbim oyunun tamamını oynamaya dayanamamıştı. Pek bakamamıştım, çok korkmuştum. Ama Outlast Trials'ı dehşet içinde bir merakla beklemekteyim. 2022'de çıkacağı açıklansa da Red Barrels henüz net bir tarih vermiş değil. Bildiğimiz, ilk oyundan daha gerçekçi bir atmosfere sahip olacağı, eşli ya da tek başına oynanabileceği. Yeni bir haber alırsak yine buradan duyuruyor oluruz. CrossfireX. Remedy'nin gözbebeği, son zamanların en çok oynanan online birinci şahıs nişancı oyunlarından biri olan Crossfire'ın Xbox versiyonu. Oyunda yine düzen için savaşan Global Risk ve düzen bozucu Blacklist isimli iki karşıt grup var. Bu kez oyun mekaniği bize iki tarafta da savaşma imkanı verecek. Yani ister adalet timsali, istersek de terörist olabiliriz. Yanlış hatırlamadıysam PC'de böyle bir özgünlüğümüz yoktu. 4K ve HDR desteğiyle çıkacak olan oyun 120 FPS'ye kadar kare hızına da sahip olabilecek. Saints Row Reboot. Deep Silver Volition geliştirdiği ve Deep Silver'ın yayınlayacağı 3. şahıs açık dünya aksiyon oyunu olan Saints Row, Reboot olarak 25 Şubat 2022'de karşımızda olacak. Derler ki bu oyun şimdiye kadarki en büyük ve en gelişmiş haritaya sahip olacakmış. Saints Row oyunları içinde tabii ki. Tabii olur. Olaylar artık Santa Ileso diye bir yerde geçecek. Alabildiğine çöl. Yani her taraf kum. İstediğin yere git. Böyle tuhaf bir şehir mottosu. Keep it weird. Yani bırak tuhaf kalsın gibisinden. Aynı Amerika'nın Portland şehri gibi. Onun da buna benzer bir sloganı vardı. Neyse, oyun her zamanki gibi kanlı olacak. Yalnız aksiyonlara bodoslama mı dalıyoruz? Yoksa iyi bir siper alma ve siperde vurma yeteneği geliştirmişler mi? Belli değil. Sadece şunu yapımcıların kendi anlatımlarından çok iyi anlıyoruz ki Saints Row Reboot oyunu şimdiye kadar bu oyun serisi içerisindeki en iyi silah ve araç yelpazesine sahip olacak. Daha mafyavari bir yapım bekleyen klasik Saints Row'cular oyunu endişeyle bekliyor olabilirler. Ama ön yargıları bırakalım millet. Bence sıkı bir oyun geliyor. Bu arada oyunun PC versiyonu sadece Epic Games'ten satılacak şimdilik. Onu da duyurmuş olalım. DokeV, Black Desert, Shadow Arena ve Crimson Desert oyunlarının da geliştiricisi olan Pearl Abyss'in bir oyunu olan DokeV, çok renkli grafiklerle 3. şahıs açık dünya macera oyunu olarak piyasaya çıkmaya hazırlanıyor. Gamescom'da gösterilmiş olan etkileyici videosundan da gördüğüm kadarıyla çok çeşitli silahlar kullanacağız diye umutlanıyorum. Hatta çok farklı eşyaları da silah olarak kullanabileceğiz. Oyunda paten, bisiklet, araba, şemsiye, alpaka da dahil olmak üzere değişik taşıtları da sürebileceğiz. Ve bunlarla akrobatik hareketler yapabileceğiz. Bir de eğlenceli bir şey söyleyeyim. Oyun hem vurmalı, öldürmeli bir aksiyon oyunu hem de kan yok. Kan yerine konfeti var. Çok farklı yeteneklerle oynanışın zenginleştirildiği oyunda acayip şirin bir karakteri canlandırıyoruz. Şimdilik bir çıkış tarihi yayınlanmadı. Umarım çok beklemek zorunda kalmayız. Dying 1983.
Bağımsız Nacon tarafından geliştirilen ve bağımsız yayıncı 2P Games tarafından piyasaya sürülecek olan acayip bağımsız birinci şahıs macera bulmaca oyunu. Yayınlanan videoda grafiklerinin özensiz olduğu görülmekte ama belli ki hikayeye ve korku öğelerine önem verilmiş. Henüz çıkış tarihi belli değil. Elimizde çok bir detay da yok. Oyun çıkınca beraberce göreceğiz artık. Gianst Uprising. Bağımsız Warsaw Game Studios'un 3. şahıs nişancı aksiyon oyunu. Şu aralar The Path of Calidra ve Everdream Valley oyunlarını da geliştiriyorlar. Çıkış tarihi 2 Kasım 2021 olarak açıklandı. İnsanların elinden kurtulmuş bir devi canlandırıyoruz. İşte devler yükseliyor ya hani, İnsanlar bizi yakalamış, zindana koymuş, çeşitli eziyetler yapmışlar. İşte biz de bunlardan intikam alacağız filan. Oyunun demosu yayınlandı. Oyun severler oyunun ilk kısımlarını oynama imkanı buldular bile. Ben de maalesef bunlardan biriydim. Şunu söyleyebilirim, pek de üzerine çalışılmış bir oyun değil. Karınca boyutundaki insan ordularını çeşitli şekillerde öldürüp binaları yıkıyoruz. Görevimiz sınırsız yıkım. İnanın başka bir şey yok. Hareketler zor, oynanış kötü, yapay zeka berbat. Grafiklerin de iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Demosunu oynayalım, destekleyelim. Neticede bağımsız bir stüdyonun oyunu dedim ama bu kadar da olmaz dostlar gerçekten. Horizon Forbidden West. Guerrilla Games tarafından biraz makyajlanıp biraz renklendirilip Sony tarafından da piyasaya sürülecek olan Horizon serisinin en son duyurulan oyunu. Kıyamet sonrası çağda geçen 3. şahıs açık dünya oyunu Horizon Zero Dawn'a devam niteliğinde olacak. Hem hikaye modunda hem de online olarak oynanabilecek. Yüzme, serbest tırmanma gibi yeteneklerin daha gelişmiş olacağını ve daha genişletilmiş yakın saldırı yetenekleri eklendiğini anlatıyor geliştiricileri. Daha öncesinde PlayStation 4 ve PlayStation 5 için 2 Eylül 2021'de çıkacağı açıklanan oyunun çıkış tarihi pandemi sebebiyle 18 Şubat 2022'ye ertelenmiş durumda. Oyun Türkçe altyazılı olarak geliyor ama bunun bedeli de az değil. PlayStation Store'da ön sipariş fiyatı 699 TL. Outbreak Island. Tiny Magicians'ın geliştirdiği ve Breathedge, Desolate, Stoneheart gibi hayatta kalma oyunlarının yayıncısı olan Hype Train Digital'ın yayınlayacağı birinci şahıs açık dünya hayatta kalma oyunu. Oyuna ait video Gamescom'da yayınlandı ama henüz çıkış tarihini bilmiyoruz. Videoda oynanış açısından ilgi çekici görüntüler vardı. Kötü giden bir deney sonucu ufak çapta bir kıyamet senaryosunun geliştiği Örsan Adası'nda içeriye gizlice sızan bir dedektif olarak olan olayları araştıracağız. Bunu yaparken de değişik objeleri silah olarak kullanmak, kendimize saklanacak yerler bulmak, vahşi hayvanlardan kaçmak ve güvende olmaya çalışmak zorundayız. Örsan Adası'nı tamamen çıldırtan tuhaf bir deney sonrasında hala delirmeyenler kalmış mıdır acaba?
Far Cry 6. İşte beklenen oyun ve 7 Ekim 2021'e kadar da beklenen oyun olarak kalacak. Hikaye modunda ya da iki kişiyle beraber eşli olarak oynanabilecek.
Get right to it. Yesterday, your network, YaraVision, was hijacked by rebels.
Ubisoft'un bu bitmek bilmeyen serisinin son oyununda özgürlük için savaşmaya devam ediyoruz. Çünkü özgürlük bir türlü gelmiyor malum.
They called for the liberation of so-called outcasts from the Bureau labor camps.
Kolay değil. Kaç oyundur uğraşıyoruz.
Is the Bureau produced with slave labor?
Gamescom'da geniş bir tanıtımı yapıldı oyunun. Hepimiz de grafiklerinin yine müthiş olacağını yine gördük. Anlatacak çok fazla bir değişiklik varmış gibi de görünmüyor zaten.
You were imprisoned at the age of 8, same age as Diego.
İlk oyundan beri oyun motoru, saldırı dinamikleri ve grafikleriyle çok konuşulan ve en çok satan oyunlardan biri oldu.
You spend a lot of time with your father. He is a great teacher.
Bu özellikleri sayesinde de Ubisoft'un artık kazanç kapısı haline getirdiği serisi olmayı başardı. Mesela son oyun için yapılan sanat çalışmalarının yer aldığı The Art of Far Cry 6 kitapçığı oyun çıkışından hemen sonra 12 Ekim'de satışa sunulacak.
I understand you were forced to endure 15 years of hard labor, burning tobacco.
Far Cry Rite of Passage ve Far Cry Esperanza's Tears isimli iki çizgi roman mini serisi de Kasım 2021'de satışa çıkacak. Bakmayın öyle dediğime, alıp oynayacağız, merak ediyoruz.
You are the only survivor. Castillo order a whole boat shot to death.
Ama indirimleri bekleyeceğiz bence. Zira oyunun Epic Games'teki ön sipariş standart sürümünün fiyatı 269 lira.
Get as far away as you can from that psychopath. All of you. A revolution!
Dying Light 2 Stay Human. İki bomba oyun arka arkaya geldi biliyorum.
There's sometimes I wonder what this city looked like before all this.
Önce Far Cry 6 ve şimdi de Dying Light 2 Stay Human. Bu kadar beklenen bir oyuna ilk videoda yer vermesek olmazdı.
Probably life and limbs.
İlk Dying Light oyunundan sonra geliştirilen grafikler, oyun dinamikleri, detaylandırılan hoplama, zıplama ve parkur yetenekleri Gamescom'da paylaşılan oynanış videosunda dikkat çekiyordu.
Lives of inventions, plans, lives. Now it's all gone. The virus stopped. But it was the people who made the world what it is.
Oyunun baş tasarımcısı Timon Smektala'nın anlattığına göre ikinci oyunda karakterimizin fiziksel gücünün de keyfine varacağız.
This city never to work They told me they had a vision.
İplerden atlarken zombi öldüreceğiz, koşarken zombi öldüreceğiz, iki bina arasında atlayarak düşmandan kaçacağız ve yine zombi öldüreceğiz.
They had hope. And soon, one vision broke into many different ones.
Bu kez karanlık yerlerde rakiplerin çeşitliliği ve saldırı tipleri de değişecek gibi görünüyor. Techland'in geliştirdiği ve yayınlayacağı birinci şahıs korku aksiyon oyunu serinin ilki gibi yine hem hikaye modunda hem de eşli olarak oynanabilecek.
Instead of fighting together, people stood against each other.
Türkçe altyazı desteği olacağı da söyleniyor.
War broke out.
Oyunun çıkış tarihi 7 Aralık 2021 olarak açıklandı.
Causing a little bird met a broken leg.
Çok beklenen oyunlardan biri olduğundan mıdır, nedir?
Hope died.
Yapımcılar oyun fiyatını belirlerken ellerini korkak alıştırmamışlar. Oyunun ön sipariş standart sürüm fiyatı Steam'de 349 Türk Lirası.
Now the city is falling.
Far Cry'da indirimi beklemesek bile burada kesin bekleyeceğiz bence.
It's time starting down Williams.
Sifu. Çıkış tarihi 22 Şubat 2022 olarak açıklanan bu üçüncü şahıs aksiyon dövüş oyununu yine bir aksiyon dövüş oyunu yapımcısı Sloclap geliştiriyor. Çok değişik bir konusu var. Böyle intikam isteyen bir kung fu öğrencisiymişiz biz. Geleni geçeni dövüyormuşuz. Yani yine klişe. Geleni geçeni döv, başka numara yok. Biraz yakın zamanda piyasaya çıkmasını beklediğimiz Aragami 2 oyununu andırmakta ama tabii grafikler o kadar da şahane gelmedi bana. Çok heyecan vermedi bu video, niye yalan söyleyeyim, ama bağımsız bir stüdyo tarafından yapılan bir oyun olduğundan da ilk indirimde alıp sıkılana kadar en azından oynarım diye düşünüyorum. Epic Games ile anlaşmışlar. Steam'e çıkar mı sonradan bilmiyorum. Ön sipariş fiyatı 69 Türk Lirası.
Replaced. 80'li yıllarda kendi iradesi dışında insan vücuduna yerleştirilmiş olan bir yapay zekayı canlandıracağımız aksiyon platform oyunu. Pikselli grafikleri olmasına rağmen yere yakın kamera açısı oyun atmosferini daha derinlikli kılıyor. Dövüş sırasında da kamera sanki kendi darbe almış ya da kendi hücum ediyormuş gibi hareketler yapıyor. Hani çok heyecanlı bir karşılaşma seyredersiniz de aynı hareketleri yaparsınız ya, onun gibi işte. Oyunu Beyaz Rusya'dan bir ekip olan Sad Cat Studios geliştiriyor. CodeSync yayınlayacak. Haziran'da yapılan E3 2021 sunumunda da dikkat çeken bir video yayınlamışlardı. Gamescom 2021'de de kısa bir video daha yayınladılar. Bu adamlar insanda nasıl merak uyandıracaklarını biliyorlar. Bu merakı gidermek için 2022'nin belli olmayan bir tarihine kadar beklemek zorunda kalacağız gibi gözüküyor. Thymesia. Oldukça zor olduğu geliştiricisi Overborder Studio tarafından belirtilen 3. şahıs RPG aksiyon oyununu Worms, WMD ve Overcooked gibi platform ve bulmaca oyunlarının yapımcısı Team 17 yayınlayacak. Oyunun RPG olduğu söyleniyor ama RPG'yi RPG yapan görev, açık dünya, silah yapma, eşya toplama vesaire bunların hiçbiri oyun videosunda tanıtılmadı. Düşmanları avlıyoruz, habire dövüşüyoruz. Çok da heyecan verici bir durum yokmuş gibi göründü bana. Zorluk derecesi de insanı bıktırabilir mi acaba? Biraz endişe verici. Oyun 7 Aralık 2021'de PC'ye geliyor. Böyle de bir oyun tanıtıldı. Bilin diye buna da yer vermek istedim. King of Fighters 15. Vallahi de hala yapıyorlar. 15.si de geliyor. Klişe dövüş oyunumuzun 1994 yılında yayınlanmış olan ilk oyunundan beri 15. son, yani şimdilik son oyunu da 17 Şubat 2022'de Steam'de ulaşılabilir olacak. Hastasıysanız alın oynayın. Biz bıktık oynamaktan da yayıncı ve geliştirici Shin Nihon Kikaku Corporation ekibi yapmaktan bıkmadılar. Spine. Oynaması ücretsiz bir online 3. şahıs aksiyon oyunu. Banzai Games geliştirmiş, yayıncısı ise Shadow Fight ve Vector'ın geliştiricisi olan Nekki. Çıkış tarihi tam olarak anons edilmedi oyunun, hala geliştirme sürecinde olduğu söyleniyor. Gamescom'da yayınlanan videoda grafiklerinin ve mekaniklerinin iyi olacağı umudu var ama umuyoruz bir türlü çıkamayan oyunlar kervanına katılmaz. Demon Slayer: The Hinokami Chronicles. Çok bilinen Kimetsu no Yaiba manga çizgi romanından uyarlanmış olan çok pahalı bir üçüncü şahıs dövüş oyunu. Anacım, ön siparişinin 625 lira olmasını bana kim açıklayabilir? CyberConnect geliştirdi. Sega 16 Ekim 2021'de yayınlayacakmış. Merak eden alsın oynasın. Ben bulaşmayacağım gibi. Hadi canım, selametle. Marvel Midnight Suns. Videoyu seyrederken içimi hoplatan bir şey oldu. Adamlar Metallica'nın Enter Sandman'ını coverlayıp soundtrack yapmışlar, değil mi? Yarışa 1-0 önde başladılar yani. Şeytan Lilith'in ordusunu yenmek için Lilith'in terk edilmiş kızını kullanmak ha. Çok şeytanca. Civilization serisinin de geliştiricisi olan Firaxis Games ve yayıncı 2K Studios'un ortak çalışması olan oyunun çıkış tarihi Mart 2022 olarak duyuruldu.
Taktiksel RPG ve strateji oyunu olarak tanıtılan Midnight Suns'ın Gamescom'daki sinematik video sonrasında 1 Eylül'de de oynanış yayını yapıldı ki biz bu yayında oyuna dair daha çok detay gördük. Üçüncü şahıs şeklinde yakınlaşabileceğimiz güzel kamera açıları olacak mesela. Sıra tabanlı bir dövüş sistemi olacak. Oyunda hayalet sürücü de var. Genelde pek bir yerde görmeyiz. Gerçekten sürpriz oldu, hoş oldu. Ve bu videoda tanıtacağımız son oyun, daha doğrusu VR destekli bir keşif simülasyon oyunu olan ve PlayStation'a çıkış tarihi 23 Eylül 2021 olarak duyurulan Rhythm of the Universe Ionia.
The Harper's in danger. And without her,
Oyun harika bir atmosferde basit bulmacalarla karşılaşacağımız bir macera oyunu olarak görünmekle beraber kurucularından ikisinin Emir Cerman ve Halil Doğan Bolak olduğu Rhythm of Universe isminde bir müzik projesinin parçası aslında.
all is lost. Allegra,
Projenin bağlı olduğu Roto Entertainment şirketi, müzikal atmosferin daha iyi yaşanabilmesi amacıyla projeyi bir VR video oyun formatına dönüştürmeyi düşünmüş.
I need your help.
Bu açıdan bakınca bu proje benim ayrıca ilgimi çekti. Rhythm of Universe ekibi dünyanın çeşitli yerlerindeki olaylara dikkat çekmek amacıyla da zaman zaman bir araya gelebiliyor. Hatta 2011 Kasım ayında Van depremi sonrası Van içinde bir müzik klibi yapmışlardı. Çünkü Roto Entertainment'ın mottosunda tekraren değindiği gibi müzik evrenseldir ve müzik dini, dili, ırkı fark etmeden herkes içindir. Ben de Gamescom 2021 için hazırlayacağım video serisinin ilk videosunu burada sonlandırıyor ve sizi bu müthiş atmosfer müziklerle baş başa bırakıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Because if we don't save the Harper, no one will. The Harper's in danger. And without her, all is lost. Allegra, I need your help.